İşte gazete bitmiyorlar manşeti altmış F M. Demek ki bugün yirmi yedi Nisan'da Bakanlar Kurulu'nda alınan karar ve Erdoğan tarafından açıklamalar. Bunları sade bir dille anlatacağız. Bu arada altyazıda bugün on bire kadar devam edecek şekilde arkadaşlarım o bilgileri yazıyorlar efendim. Oradan takip edebilirsiniz. Ayrıca bizler haber yapacağız. İki, ekonomi haberleri var. Durmuş Yılmaz'ın yaptığı açıklamalar, iktidar muhalefet cenahından gelen yansımalar, onlara bakacağız. Tarım haberleri var her sabahki gibi. Bir de çevre haberleri var. Şimdi sizleri Fatsa'ya götürüyorum.
Fatsa'nın içerisinde nefes alınan, nazar boncuğu olarak gösterilen tek koru, tek yeşil alan da A K P tarafından talan edilmek isteniyor.
Bakın dünden beri ve sokağa çıkma yasağında ağaçlar teker teker yerlere düşüyor ve hepsi genç ağaçlar. Hiçbirisi öyle kurumuş yaşlı ağaçlar da değil.
Çevredeki vatandaşların bir kısmı buraya gelince şimdilik kesimi durdurdular.
Çevredeki vatandaşlar tepki gösterince kesim durdu. C H P'nin bir hafta önce Cumhurbaşkanlığı kararıyla belediyeye devredildiğini duyurduğu ağaçlık alanda ağaç kesimi başladı.
Fatsa'da şehrin hemen girişinde Çerkezler Tepesi diye bir yer var. Burası doksan dokuz dönüm ve bölgede kalan tek yeşil alan.
Burası Fatsa'nın kalan son yeşil alanı. Fatsa'nın nefes aldığı e, ağaçlık, ormanlık tek alanı.
Ordu'nun Fatsa ilçesindeki ormanlık alanın Cumhurbaşkanlığı kararıyla belediyeye devrinin üzerinden yaklaşık iki ay geçti. Fatsa Doğa ve Çevre Derneği ile çevredeki vatandaşlar ağaç kesiminin durdurulması konusunda çalışanları uyardı. Avukat Nur Hilal Gündüz'e yapılan kesime tepki gösterdiği sırada sokağa çıkma kısıtında dışarıda olduğu için ceza kesildi.
Ormanlarda olanlara değil evin önünde, cenazede kalabalık yapanlara, orada burada duranlara, cenazelere gidenlere, kongrelere gidenlere de kesin.
Çevrede yaşayanların anlattığına göre üç günlük sokağa çıkma kısıtlamasında ağaç kesimi sürdü, yaklaşık iki yüz elli ağaç kesildi.
Evet, gördüğünüz gibi kesim alanı burası yine. Ağaçlar yavaş yavaş devriliyor.
Vatandaşlar ağaçlarla kaplı doksan dokuz dönümlük arazinin yürüyüş yolları ve banklar konarak herkesin kullanabileceği bir yeşil alana dönüşmesini istiyor. Ama iddialarına göre proje bambaşka.
Restoranlar, kafeler, bungalov e, otel, bungalov evlerden oluşan otel, aynı zamanda Fındık Kulesi, işte mesire alanları, bu kadar e, yapılaşmanın olduğu bir alanda bu ormanın korunabileceğini kesinlikle düşünmüyoruz.
Bölgede yaşayan hayvanların da ağaç kesiminden kötü etkilendiğini söyleyen Fatsalı çevreciler dava açmaya hazırlanıyor.
Yola doğru geliyordu. Sanırım ağaç kesiminden kaçtı.